Kan ve Kar. Arthur, üniversitenin otopsi laboratuvarına ilk adımını attığında, soğuk metal masalar ve formaldehit kokusuyla karşılaştı. Kadavralar, beyaz örtüler altında sessizce uzanıyordu. "Burası benim gerçek başlangıcım olacak," diye düşündü. İlk neşterini eline aldığında, deriyi kesişindeki direnç onu büyüledi. Bir hafta sonra kafeteryada, defterine tuhaf çizimler yapan Dutch'ı fark etti. Çizimlerdeki insanlar, çığlık atarcasına bozuk yüz ifadelerine sahipti. Dutch, Arthur'un bakışlarını hissedip başını kaldırdı. "Sanat, insanın en ham halidir. Korku, çaresizlik. Bunlar olmadan sanat ölür." Arthur, bu sözlerde kendi yankısını duydu. Ve artık diğer eşini bulmuştu. İkili, gece laboratuvarda buluşmaya başladı. Kadavralar üzerinde deneyler yapıyorlardı. Arthur, organları hızla çıkarırken, Dutch, kesikleri bir heykeltıraş titizliğiyle düzenliyordu. Bir gece, Dutch, kadavranın göz kapaklarını dikip üzerine "sessiz seyirci" yazdı. Arthur güldü. "Bu bir sanat eseri mi?" "Hayır," diye yanıtladı Dutch. "Bir manifesto." Gecenin karanlığı kampüsü sardığında, laboratuvarın neon ışıkları titreyerek yanıyordu. Arthur, sessiz koridorlardan geçip kapıyı açtı. İçerideki soğuk hava ve formaldehit kokusu, onu her seferinde bir anlığına donduracak kadar keskindi. Kadavralar, metal masaların üzerinde beyaz örtülerle örtülüydü. "Sanki bekliyorlar," diye düşündü. Dutch, zaten içerideydi. Elinde bir çanta, kadavralardan birinin örtüsünü çekiyordu. Yüzünde o alışılmış kayıtsız ifade vardı. Arthur'a dönüp, "Bugün kalbi çıkaracağız," dedi. "Ama bu kez sanatsal bir dokunuş eklemeliyiz." Arthur neşteri eline aldı. Bıçağın kadavranın derisine değdiği ilk anda derinin gerilip çatladığını hissetti. Kesikler hızlı ve keskin olmalıydı. Ancak Dutch ona durmasını işaret etti. "Bekle. Sadece organları çıkarmak yetmez. Bak." Eline bir bistüri alıp kadavranın göğsüne spiral şeklinde bir kesik attı. Deriyi dikkatle kaldırıp altındaki kas dokusunu ortaya çıkardı. "Bu, yaşamın döngüsünü temsil ediyor," diye mırıldandı. "Doğum, ölüm, hepsi birbirine dolanmış." Arthur, Dutch'ın bu takıntılı titizliğine hayran kalmıştı. Kendisi hızla ilerlerken, Dutch her detayı bir ressam gibi işliyordu. Bir gece, kadavranın göz kapaklarını siyah iplikle dikti. İğne deriyi delerken, "Bak, artık gerçeği göremeyecek," diye gülümsedi. Alnına kırmızı mürekkeple "sessiz seyirci" yazdı. Arthur, bu absürt sahneyi izlerken içinde yükselen heyecanı bastıramadı. "Neden yapıyorsun bunu?"
Dutch, omuzlarını silkip kadavraya baktı. Çünkü ölüm bile bir performans olmalı. Seyirci susarsa, sanat ölür. Zamanla rutinleri değişti. Artık sadece organları çıkarmıyorlardı. Dutch, kadavraları düzenlemeye başladı. Birini, elinde tuttuğu kendi kalbiyle pozisyon verdi. Diğerinin ağzına, laboratuvardan çaldığı mor kurdeleleri doldurdu. Arthur ise bu deformasyonları izlerken, içindeki açlığın büyüdüğünü hissediyordu. Bir gece, Dutch'a döndü. Peki ya canlı bir model? Renkler, sesler, her şey daha gerçek olurdu. Dutch, gözlerini kısıp baktı. Sabırsızlanıyorsun. Ama sanat aceleye gelmez. Önce kadavralarda ustalaşmalıyız. Bir başka gece, laboratuvarın kapısı aniden çatırdadı. İkisi de dona kaldı. Bekçinin sesi duyuldu. Kimse yok mu bu saatte? Arthur, kadavrayı hızla örtüp ışıkları kapattı. Dutch ise masanın altına saklandı. Bekçi el feneriyle içeri süzüldü. Işık, Dutch'ın saklandığı masanın kenarına takıldı. Arthur nefesini tuttu. Tam bekçi yaklaşırken dışarıdan bir kedi sesi duyuldu. Bekçi homurdanıp çıktı. Dutch masanın altından sürünerek çıktığında ikisi de gülmeye başladı. Arthur, "Neredeyse yakalanıyorduk," dedi. Dutch ise gözlerinde parıltıyla, "Ama yakalanmadık. Demek ki bu işin bir parçası olmamız gerekiyor," diye karşılık verdi. O andan sonra daha dikkatli oldular. Ancak her gece biraz daha ileri gittiler. Arthur, bir kadavranın dilini kesip Dutch'a uzattı. "Bunu nereye yerleştirirsin?" Dutch, düşünceli bir ifadeyle baktı. "Göze. Çünkü dil, gerçeği söyleyemeyen bir organ. Göz ise her şeyi görür." Gece pratikleri, ikisi için bir ritüele dönüşmüştü. Laboratuvar artık sadece bir çalışma alanı değil, karanlık yaratıcılıklarının tapınağıydı. Ve her geçen gün, gerçek bir başyapıt için sabırsızlanıyorlardı.